Meme kanseri hücrelerin kontrolsüz çoğalmasıyla oluşmaktadır. Dünyamızda ve ülkemizde kadınlarda en sık görülen kanser türüdür. İstatistikler göstermektedir ki ülkemizde her sekiz kadından birisi meme kanseri olmaktadır.
Kanserde erken teşhis çok önemlidir. Meme kanseri için en önemli nokta herhangi bir şikayetiniz olmadan mutlaka doktora başvurmaktır.
Meme kanserinde genetik aktarımın yeri oldukça önemlidir. Meme kanserlerinin yaklaşık yüzde on on beşi kalıtsal meme kanseri dediğimiz genetik geçişli meme kanseridir. Meme kanserlerinin yüzde seksen beşi de genetik sebepler dışında gelişmektedir.
Meme kanseri her kadında görülebilir. Meme kanserinin görülme sıklığı yaşla beraber artmaktadır. Ailede meme kanseri tanısı almış olan hastaların bulunması, alkol ve sigara, menopoz sonrası obezite ve hiç doğum yapmamış olmak riski artıran durumlardır.
Meme kanseri tarama önerilen kanserlerden biridir. kırk yaşından sonra yıllık mamografi ve yılda bir doktor muayenesi yaptırılmalıdır. yirmi beş yaşından sonra her kadın kendi memesini muayene etmeli ve bir üç yılda bir hekim muayenesi yaptırmalıdır.
Meme kanserinin en önemli belirtisi memede ağrısız kitledir. Meme cildinde kızarıklık, ödem, portakal kabuğu görüntüsü, meme başı ve cildinde yine çekinti ve koltuk altında ele gelen kitle bize meme kanserini düşündürmektedir.
Meme kanserinin tedavisinde başarı erken tanıdan geçmektedir. Kendi kendine meme muayenesi ve mamografik taramalar son derece önemlidir. Meme muayenesi ve mamografik taramalar bütün hastanelerimizde ve ketemlerde yapılmaktadır.
Meme kanseri erken teşhis edildiğinde ve günümüz modern tedavilerinin kullanılması durumunda tedavi edilebilir bir hastalıktır. Başarı için multidisipliner yaklaşım, yani çok sayıda branşın ortak karar vererek hareket etmesi gerekmektedir.